Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz.
100 gram tahta mı üzersin, 100 gram altın mı? Olimpiyat altın yani. Olimpiyat başka bir şey. Olimpiyat bir ülkenin gerçek anlamda taçlandırılması.
Kültür meselesi.
Hani çekim anında şöyleyim yani gülüyorum falan falan.
Ah, bir de bana sor diyorsun.
Yönetmen kat dediği anda hemen battaniye nerede falan. Bu moddayım yani.
Bebek sana böyle bağırıyor, karnında böyle tepki veriyor diye hep ona karşılık oynadım.
Bunlara önem verilen ve dikkate alınan bir çevre içerisinde büyümenin oyunculuk yeteneğini geliştirdiğini düşünüyorum.
Yani Londra Olimpiyatlarının yapıldığı Doğu Londra, Londra'nın en kötü, en berbat yeri.
En berbat yeri.
Dolayısıyla orada bir miras yarattılar.
Arda çok yani sahada ne kadar kabiliyetliyse hayatta da o kadar esprili, neşeli, zeki bir adam.
Çok sempatik ve evet.
Temmuz-Ağustos aylarında bir yoğunluk yaşıyoruz. Yani trafiğimiz de sizinkine benziyor.
Türkiye'nin turizmine katkısı olacağına inandığımız için gerek ulusal gerek uluslararası olarak her alanda sponsorluğumuzda bu desteği vermeye bu seneden başlayarak inşallah önümüzdeki yıllarda da devam edeceğiz.
Sektörün bir yerde nabzını tutan reklam arkası yine sizlerin desteğiyle programlarına devam ediyor.